Baba aşağıya demeyeceğim. Orada kucak var.
Burası Emirhan'ın minik evi. Sincap evi.
Ay benim evim.
Senin evin mi?
Evet.
Gel balkonuna çıkalım o zaman.
Ha?
Gel balkonuna çıkalım.
Balkonuma.
Evet bak. Gel, burası balkon.
Yani
Gel buraya otur. Gel.
ben şurada oturacağım.
İçeride mi oturacaksın?
Evet. Evet.
Evet, bence de içeride oturalım çünkü balkon sıcak. Ay, kafamı vurdum. Evin çok küçükmüş.
Kocaman ama.
Kocaman mıymış?
Ama debilsin. Debilsin baba. Hop, hadi balkona. Baba balkona çıkıyor.
Balkon çok sıcak.
Sıcakmış. Aşağı ineyim. Baba orada bir şey var. Baba orada bir şey var. Baba aşağıda bir şey duydum.
Ne gördün?
Gel. Baba gelsene. Bak. Bu cidden sıcak ama suya çıkamaz.
Bence gel bak, çeşmeyi aç, şuna su dolduralım.
Orada çeşme. Orada mı çeşme? <laughs> Açık. Baba ben orada oturuyorum.
Biraz daha aç çeşmeyi. Aç oğlum. Çevir. Evet.
Tamam şurada oturalım.
İçecek misin?
Hı hı. Birazcık istiyorum.
Şimdi buraya gel. Burayı koşacağız, geçeceğiz seninle biz.
<laughs> Baba o nerede? Orada çıkmaz.
Sıkı tutun.
Buradan geçmek için.
Baba da ne var?